Devam ediyoruz. Barış Keskin bizlerle, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Sabit getirili portföy yönetimi müdürü İş Portföy'den bizlerle. Şimdi özellikle tabii sabit getirili enstrümanlara değineceğiz. Ben öncelikle tabii tahvilleri bir sormak istiyorum. Malum bugün de Merkez Bankası'nın kararı vardı. Menkul kıymet tesisine ilişkin yeni bir düzenleme. Öncelikle tabii bunun ne kadar tabii etkisi olur onu sormak istiyorum. Yani bu tabii fiyatlamalar üzerinde, faizler üzerinde nasıl bir etki getirecektir? Ve tabii buradaki getiri potansiyeli ne durumda biraz sizden dinleyelim.
Tabii. Öncelikle şeyi söyleyebiliriz. Bu dün akşamki karardan önce açıkçası burada Türkiye'de 2023 yılında ortodoks politikalara dönüş ihtimalinin azalması, bunun fiyatlaması açıkçası tahvil piyasasında başladı dün itibariyle ve biz verim eğrisinin her tarafında, kısa, orta ve uzun tarafında alımlar gördük. Daha önce de hani bahsetmiştik zaten tahvil faizlerinin verim eğrisinde tek hanelisi yıl sonunda ve 2023 başında gördüğü tek haneli seviyelerden yavaş yavaş yukarıya gittiğini gözlemlemiştik piyasada, özellikle son 1-2 ayda. Fakat biz dünden itibaren bu fiyatlamanın tam tersini görüyoruz aslında. Ciddi bir faizlerde geri çekilme söz konusu. Bu bahsettiğiniz bugünkü dün akşamki kararın üzerine bugün açıklanan Merkez Bankası'nın yeni bir menkul kıymet yükümlülüğü getirmesi. Bu da tabii bu hareketi destekledi ve bu hareketin bugün de devam etmesine sebep oldu. Yani şöyle örnek verirsek işte 10 yıllık tahvil faizi 11,5 seviyelerinde, 11 seviyelerinde. Fakat tüm eğrinin de özellikle 5-10 yıl arasında 11 civarına geldiğini, hatta tek haneye giren kıymetler var. 2030 vadede 8 civarında faizlerin görüldüğünü söyleyebiliriz. Bu da açıkçası geçen hafta yaklaşık bu kıymetlerde 15 seviyelerinin söz konusu olduğunu düşünürsek ciddi anlamda faizlerde aşağıya hareket olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, burada önümüzdeki döneme ilişkin tabii daha öncesinde konuştuğumuz ortodoks politikalara dönüş olursa şayet burada işte bir sıkılaşma olabilir vesaire diye konuşuluyordu. Banka regülasyonlarının kalkabileceği tabii tartışılıyordu. Bunların kademe kademe bir şekilde normalleştirilmesi vesaire. Ama tabii şimdi özellikle baktığımız tabloda biraz daha dediğiniz gibi bu fiyat değişimleri gözüküyor. Şimdi tabii finansman maliyetleri ciddi anlamda artmış durumda. Şirketler halka arza yöneliyor. Özellikle tabii orada fırsat bulan, yapabilen ve bir yandan da özel sektör tahvilleri. Ben o tarafı sormak istiyorum. Son olarak sizinle röportaj yaptığımızda, yani konuştuğumuzda aslında orada ciddi anlamda finans dışı tarafında ciddi bir reel sektör tarafında artış olduğunu çok fazla konuşuyorduk. Nedir son durum?
Açıkçası devam ediyor. Hatta bugün itibariyle size şeyi de söyleyebilirim. Yaklaşık 200 milyarlık bir yurt içi özel sektör tahvili stoğundan bahsetmek mümkün. Burada reel sektör şirketlerinin payı %32'yi geçmiş durumda. Yani bu da aslında bankaları geçtiğini gösteriyor ki bu hakikaten çok önemli bir gelişme. Yani özellikle Türkiye'deki özel sektör tahvili piyasasını hani uzun zamandır takip edenler vesaire zaten bildikleri bir şey, çok uzun yıllar bankaların domine ettiği bir alandı. Açıkçası %60'lara kadar bankaların payının olduğunu biliyorduk biz geçmiş dönemde. Son 1-2 yılda bu açıkçası bu trend tersine dönmüş durumda. Şimdi de reel sektör şirketlerinin bankalardan daha fazla stoğa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii önemli bir gelişme. Bunun da devam etmesini bekleyebiliriz mevcut politikalarla beraber. Çünkü burada reel sektör şirketlerinin borçlanmak amacıyla özel sektör tahvili piyasasına gelişi devam edecektir diye düşünüyoruz.
Şimdi özellikle seçim süreci tamamlandığında, yani sonuç şayet ortodoks politikaların ya da şimdi daha doğrusu ortodoks olmayan politikaların devam etmesi olursa şayet, burada bankaların nasıl konumlanmasını hani görürsünüz? Yani özellikle burada mevduat faizleri üzerinden, hani finansman maliyetleri üzerinden, özellikle kredi faizlerinde, çünkü faizler yükseldi, vadeler kısaldı biliyorsunuz, işte orada özellikle çok konuştuğumuz bir husus ama hatta seçim öncesi ve hatta şu anda neredeyse zaten kredi yok diye konuşuluyor. Nasıl mesela faizlerde bir değişim görürüz sizce? Özellikle mevduat üzerinden sormak isterim.
Yani orada tabii kredi politikasında özellikle yani belli bir açıkçası segmentasyona gidilmiş durumda ve bu da hani genel olarak makroekonomik istikrar ve işte cari denge vesairenin gözetilmesi amacıyla yapılıyor bildiğimiz gibi. Bu sebeple bu politikanın devamı durumunda biz burada açıkçası reel sektör şirketlerinin az önce bahsettiğim gibi özel sektör tahvili piyasasına gelişinin hızlanmasını, devam etmesini en azından bekleyebiliriz. Bahsettiğiniz maliyetlerde evet bir yükseliş var. Özellikle bankaların TL mevduat oranları için yani biliyorsunuz TL mevduat ve döviz mevduat oranları konusunda da yükümlülükler var. Bu yüzden belli oranları tutturmaları konusunda burada bankaların mevduat olan iştahı, mevduat toplama iştahı devam ediyor gibi gözüküyor. Bunun da bir süre daha devam edeceğini tahmin edebiliriz. Finansman bonosu tarafında ise burada daha çok mevduatla TL kaynak yaratmaya kendileri için yöneldiklerinden finansman bonosu tarafında iştahları çok yüksek değil. Özellikle banka bazında ciddi ayrışma var. Yani bazı bankaların finansman bonosu ihracatı için hiç piyasaya gelmediklerini görüyoruz pek çok bankanın. Bazı bankalar sadece, yani bankaların yarısından azı açıkçası yapmaya devam ediyor burada ihraç. O da bahsettiğim zaten bir önceki soruda bahsettiğim reel sektörün payının artması bankaların da göreceli olarak payının azalmasına sebep oluyor. Burada evet bu Bu açıkçası faizlerin yükselmesinden dolayı daha çok vadelerin kısaldığını, 3 ay olan vadelerin ise 45-50 günlere, 60 günlere kısaldığını söyleyebiliriz. Fakat burada özellikle mevduat faizlerindeki bu seviyeye devam ettiği sürece finansman bonolarında da buna beraber, bununla birlikte açıkçası daha kısa vadelerin görüleceğini söylemek yanlış olmaz.
Yani burada tabii liralaşma stratejisi hep konuştuğumuz ve işte bankaların özellikle son dönemde elindeki TL mevduatlarının %50, 60, 70 üzerinden özellikle çeşitli işte kıstaslarla değerlendirildiğini biliyoruz.
Tabii.
Genelde de bankaların aslında %60'lı oranlara daha çok teveccüh ettiği herhalde görülüyor, değil mi? Oradaki son durum nedir? Onu da sormak istiyorum. Yani burada önümüzdeki dönemde özellikle tahvil bulundurma, yani devlet bonosu tarafında, tahviller tarafında özellikle daha fazla bir alım görme ihtimali de var mı? Yani nasıl okuyorsunuz oradaki tabloyu?
Var. Bu açıkçası çeşitli, yani zaten biliyorsunuz bu menkul kıymet tutma yükümlülükleri daha çok 4 yıl ve üzeri tahviller için geçerli oluyor, vadesi 4 yıl ve kalma.
Hı hı.
Açıkçası ben piyasadan alım iştahı olabileceği gibi özellikle önümüzdeki dönemde yapılacak olan hazine ihalelerinde bankaların tıpkı Aralık, Ocak gibi ya da Kasım, Aralık, Ocak dönemlerinde olduğu gibi çok yüklü talepler göstermesini bekleyebiliriz. Çünkü genellikle bankaların alacağı montanlar ihalelerden alıyorlar. Yani hep böyle bu şekilde tercih ettiler. Bankaların yine bu yükümlülükleri karşılamak için hazine ihalelerine ciddi talepleri olacaktır diye düşünüyorum. Yani piyasada talep.
Yani şunun için sordum çünkü kur korumalı mevduatta hani faizin üst bandı kaldırıldıktan sonra özellikle orada biraz daha hani faizlerin aslında bir anlamda artması hani bankaların da hafif de olsa işini kolaylaştırmıştı ve hatta işte hani ihaleler tarafında takip ederken sanki böyle biraz daha hani iştahsız demeyeyim belki ama daha az belki teveccüh var gibi algılamıştım ben ama yanlışsam düzeltin. Hani onun için önümüzdeki dönemde hani faizle ilgili ek bir adım gelir mi tabii bilmiyoruz ama mevcut durumda hani şu anda mevduat oranlarının gelmiş olduğu seviye ve bundan sonrası için hani ne kadar acaba oraya tekrar yönlenme gelir?
Yani şöyle, orada zaten daha önceki yayında da herhalde konuşmuştuk. Yani ben öncelikle dediğiniz gibi sizin oranın tutturmak konusunda açıkçası bir çaba göstermelerini beklerim.
Tabii.
Bu KKM dediğiniz gibi faizlerinin tavanının kaldırılması ciddi anlamda o açıdan faydalı oldu. Ben öncelikle TL mevduat oranlarının tutturulması için bir çaba göstermelerini beklerim ama sonuçta bunu tutturamayan bankalar için de ihalenin doğru yer olduğunu düşünüyorum. İhalelerden alım yapacaklarını düşünüyorum. Bir de tabii şimdi yeni bir düzenleme daha geldi. Yine bunun da bugün gelen, dün gelen düzenlemenin de getireceği yükümlülükleri yine açıkçası hem burada bu kurala uymaya çalışarak bu büyüme oranlarını vesaire sağlayacaklardır ama bunun dışında bu kuraldan kaynaklanan yükümlülükler için de yine hazine ihalelerine yöneleceklerdir.
Hı hı. Yani mutlaka orada da bir Hani yine de teveccüh olur diyorsunuz.
Yani 2022 kadar olmayabilir tabii ki. Yani o kadar olmayabilir montan olarak ama yine olacaktır yani hani diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, son dönemde çünkü ciddi anlamda merkez bankaları verileri de gösteriyor ki kredi kartı harcamalarında özellikle kuyum alımları artmış. Kuyum harcamaları, kuyumculuk özellikle. Dolayısıyla da böyle bir düzenleme de görmüş olduk. Şimdi tabii mevcut sıkılaşma ortamı diyelim. Tabii bizim özellikle Merkez Bankası politika faizimiz her ne kadar işte tarihi düşük yine seviyelerde olsa da piyasa yansıması aslında tabii daha farklı bir tabloya işaret ediyor. Burada tabii önümüzdeki dönemde başka belki adımlar da atılabilir ama bu sıkılaşma, neticede faizlerin artmış olması borsa için ne anlatıyor? Yani ne ifade ediyor? Evet, bir seçim belirsizliği malum şu anda var. Özellikle işte bugün yine bankalar baskılanıyor ama sizin tarafınızdan oraya nasıl bir bakış açısı getirebilirsiniz?
Yani şöyle, burada özellikle Türkiye'deki şirketlerin çarpanlarına göre ucuz olanları, özellikle yani bu tarz şirketler piyasa çarpanlarına göre uygun fiyatta trade edenlerine tekrar ilgi olacağını düşünüyoruz. Yani orada Türk şirketlerinin operasyonel ve operasyonel olarak karlı olan, gelecek yeni yatırımları olan vesaire bu şekilde büyüme vaat eden şirketlerin özellikle tekrar potansiyel vaat ettiğini düşünüyoruz ve bu ortamda bu şirketlere yeniden ilgi olacaktır diye tahmin ediyoruz.
Evet, burada